Hayırlı bol bereketli günler arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bahçe temizliğine giriştim. Hava bugün açık değil. Şöyle taşlar var. Böyle taşlar atıyorum. Biraz daha zılpıt kabalak var arkadaşlar. Kendi kendine yetişen. Doğada saf. Doğa otu. Güzel, faydalı, vitaminli. Eksen ekilmez. Diksen ormandan kökünü alıp dikebilirsin. Evet. Ama ekilme öyle şey değil. Kendiliğinden biten, kendi kendine tohum atan öyle bir bitki. Onları toplayacağım. Şöyle biraz dedim taş ayıtlayayım, kenarları köşeleri temizleyeyim. Başlayayım. Yarın için yağmurlu söylemiş yine. Ramazan da giriyor arkadaşlar. Şimdi Ramazan'da fazla çalışamam. Çöpleri toplayayım dedim. Kenarları alayım, kaldırayım. Düzeldim abla derseniz dün akşam <laughs> iyiydim. Bugün biraz daha fenayım. <laughs> Çok ot basmış arkadaşlar. Her yer ot. Böyle her yer ot arkadaşlar. Her yer çeşit çeşit ot hem de. Oh. Baksanıza. Burayı doğru. Şimdi bunlar biçilecek. Ot taşlara ayıtlanacak. Taşlar çıkacak. Bunlar çıkacak. İşim çok arkadaşlar. Aslında işimin güç şey işi. Motor işi. Büyük ameli iş ama o da şimdi değil. Her şeyin sırası var. Bir de Ramazan'a denk geldi arkadaşlar. Böyle. Bunları aşağıya ablamın kenarına, yine başkasının bahçesine atamazsın. Kesinlikle başkasının bahçesine bir şey yapamazsın. Zaten benim böyle buralar. Çok ot var. Temizlenecek. Allah'ın izniyle hepsi olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Bunlar falan hep ayıtlanacak. Burada dut bitmiş arkadaşlar. Demek dökme toprak olduğu için bir yerden bir kök geldi. Burada bitti o. Bir de buraya üzüm bağı diktiydim ama üzüm bağı yok olmuş, tutmamış. Dedim çok güzel sarar dedim ama merak ettim. İşte bazen neye merak edilince o olmuyor. Merak etmediği bir şey de oluyor. Şu otlara abla arkadaşlar. Bunları bilen arkadaşlar var ya, ben onlara hayran oluyorum. Bunları bilen, yiyen arkadaşlar var. Ama hangi türdür? İlla ki bunlar değil yani. Veya yaka. Benim buralar yaka olduğu için arkadaşlar. Sürmesine de çok para alıyorlar. Şey yapmasına da, temizlemesine de. Kendi kendime bakın ne kadar yapabilirsin öğleye kadar. Öğleden sonra yatarım, kalkarım, orucumu tutarım. Bakın arkadaşlar, zılpıt dediğim bu. Şöyle yanında ısırgan var. Şimdi şunu söyleyeyim canlar size. Köyde yaşayan arkadaşlar. Isırganı şimdi toplayacaksınız. Şimdi alacaksınız ilk çıkan ısırgan. Karın altından çıkan ısırgan. En çok fayda eden budur. Bunu söyleyecektim zaten, iyi oldu söylediğim. Şu böyle.
Oy oy, elime bıçak almaya gidiyorum eve. Bıçak alacağım. Taşlarını hem taşa ayıtlıyorum, hem bir şeyler yapıyorum. El arabam orada. Biraz yakmaya çalıştım, yanmadı. Taşlarını atmaya çalıştım, attım veya attım. Şimdi ne yapayım arkadaşlar? Şimdi şu pancarlarımın dolmalık olan kısımlarını alalım beraber. Dolmalı, onları dolma yaparız. Ondan sonra önce kabalaklarımızı toplayalım. Bıçak alayım arkadaşlar, geleyim. Bak bunlar çok güzel dolmalık. Bunların köklerini çıkartayım. Bir sürü kedilerim geliyor. Evde ekmek kırıntılarımı ıslattım böyle. Basılmayacak yer bahçeye hiç kimse basmıyor, şey yapmıyor. Yine şöyle onları koydum. Su koydum. Hem tavuklarım yiyor. Tavuklar gelecek ekmek yemiyor. Sudan içer dedim ki kedilerim gelir dedim. Böyle. Canlar. Nefes nefese kaldım. Sepetim burada. Ben size dedim ya kül biriktiriyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor diye. Onu bahçeye attım, fırlattım küreğine. Orada da şey var, çöpleri ayıtladım. Sepetim de burada. Bir de bıçak alayım geleyim. Arkadaşlar bak böyle betonun kenarına ben bunları ormandan getirdiğimde köklerini ziyan etmedim. Yakın yerde bu çünkü arsız bir bitki. Ama saf doğal orman bitkisi. Ben bunları böyle kenara dikiverdim. Şimdi telden geçeceğim de bunları keseceğim. Bak arkadaşlar bunlar hep kabalak. Zılpıt. Bunu zılpıt diyorlar ama biz kabalak diyoruz arkadaşlar. Bak bunun bahçenizde olanları şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Kökünü. Bak şu yaprağına da dokunmam. Kökünü bak. Heh, bu kökünden tekrar olacak şimdi. Bu ne derler? Her derde deva bitki arkadaşlar bu. Belki ağız tadınız uymayabilir, sevmeyebilirsiniz ama senede herkesin bir kere olan yerlerde, her yerde olur mu onu da bilmiyorum bak. Bakın arkadaşlar domurcukları. Şu gülleri var ya şu buralar arkadaşlar şunlar. Bak benim zamanı bile geçiyor artık. Buraları her derde deva bitkidir bu. Şimdi biliyorsunuz yaşam, hayat doğada kaldı. Her şey doğada kaldı. Sepetime toplayın şöyle sepetime. Bak burada da küçücük. Ben size güzel güzel bilgiler veriyorum. Doğadan bir sürü elimden geldiği kadar. Yarın ne yapacağız? Yarın ısırgan toplayacağız. Isırgandan bir güzel ya çorbasını ya aynı ıspanak gibi mancarını yapacağız. Dediğim gibi herkesin ağız tadı, damak tadı, ağız tadı değil. Damak tadı uymayabilir. Niye bu? Şifa niyetine. Damak tadınız uymasa dahi şifa niyetine, kemiklerinizin niyetine, kemiklere çok faydalıdır bu. Isırgan da, bu da. Bakın.
Bu yapraklarına bakın arkadaşlar. Şuradan bak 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 yavru vermiş. O yavruyu kopardım ben şimdi. Şuradan tekrar verir bu. Bak, maşallah köküne bak. Ne oluyor benim buraya geliveriyor pat pat hani çiz sürmeye gelenler oluyor. Onlar hiç buna dikkat etmeden aşağı yukarı benim mahsullarımı kesiveriyorlar. Ben seviyorum böyle şeyleri. Bunlar için hususi ormanlara gidenler var. Artık eskisi gibi de değil arkadaşlar. Ormana tek başına da gidilme. Artık ayılar çok, dağdakiler çok uzaktaydı. Ayılar, domuzlar. Şimdi hep ev yanlarındalar. Komşuların tavuklarını çakal koymamış şeylerde, kümese yakın yerlerde. Köpeği bile takmıyorlar. Köpeğiyle dalga geçiyorlar artık köpeklerle. O kadar yani. Aç kaldıkça hayvanlar. Bir de çöp konteynerleri var ya. Onlar oldu. Onlar oldukça çöplere falan gelen neredeyse evlere çıkacaklar. Tel örgü örmeseler. O şey oldu artık. Ne olacak? Köyde insan da az. Şimdiden kere çoğulu. Yine bizim köy iyi. Böyle elinizle de koparabilirsiniz ama kökü çıkıyor o zaman da işte. Şeyi tutamıyorum, telefonu tutamıyorum. Hem telefonu hem şey tutamıyorum. Aldım bunları. Başka nerede var onlara bakalım. Bunun çiçekleriyle sapıyla beraber piş. Aynı ıspanak ıspanak değil, ıspanak gibi tabi haşlanacak. Ben size gösteririm onun yapılışını. Böyle bir ocak da burada var. Burası da şu buradan arkadaşlar. Buradan itibaren burası böyle şu kökemden arkadaşlar. Bak şöyle gösteriyorum. Böyle aşağıya doğru şu arabamın yanından bu taraf benim değildi. Biz bunu Metin amcamdan aldık. Bana yarıyordu, başkasına yakışmıyordu. Şimdi toprağım moprağım hep buraya düşüyordu. Hem şu mancar köklerini artık çıkartma zamanı. Bak bak benim <laughs> geliyor benim. Geliyor karnını doyurmaya bak geliyor. Bana diyorlar ki evin yanına bak bak suyuna baktı. Ekmeğini yiyecek şimdi. Karnını doyurup gidecek. Diyorlar ki ev yanına alıştırma bunu. Alıştırılmaz mı? Bu yarın bir gün bağda bahçede yılan koymaz, yılana dokunur, fare koymaz. Tavuklarım da etrafımda. Mancarları yiyorlar. Şimdi mancarların güzel kanatlarını alacağım. Şöyle canlar. Şu kanatları, bu kanatlarını alacağım.
Bunları ne zaman fırsatım olunca haşlayıp buzluğa koyacağım. Ne zaman fırsatım olunca bunları dolma yaparım. Mancar tohum atmış. Ama bunlar tohum olacak da ne zaman onu şimdi çüz sürerken hep gider onlar. Bakın zılpıtıma. Bir kere pişiririm. İki poşette buzluk yaparım. Üzerlerine bunları da koyayım. Evde ayıtlarım onları ben. Sepeti doldurduk arkadaşlar. Ablamın kovası bu da. <laughs> Büyük ablamın. Mancar yaprağıyla, mancarıyla, haşlamalık mancar da var içinde. Dolmalık da var, kabalak da var. Arkadaşlarım, tekrar nasılsınız? Sevgili gönül dostlarım, siz de olmasanız konuşacak hiç kimsem yok. <laughs> Ne yaptım? Zılpıtımı böyle böyle bir leğene koydum. Lahanalarımı kapının, şey, gözenemin önüne koydum. Zılpıtımı doğrayıp, şimdi bu kayraklı topraklıdır arkadaşlar. Bunu akşamdan suya bırakacağım. Bunu gönlünüz nasıl, eliniz nasıl, şeyiniz nasıl isterse öyle doğran canlar. Yapraklarıyla beraber hiç ayırma. Yalnız kökü varsa kökünü şöyle, çimli yerini <clears throat> onu koymam bir tek tamam. Ondan sonra bol suya bırakın arkadaşlar. Eğer akşamdan yapmıyorsanız yaklaşık 200 saat bu bol suda kalsın. Çünkü bunun arasındaki domurcuklarda falan mutlaka bir kum, bir şey parçası olur. Üzerinize sağlık canlar. Veya rahatsızım, sesim de gitti. Bak, bak şurada, burada şey gördüm şimdi. Çim gördüm. Bunu atmayacağım. Bunu bahçeye dikeceğim. Ben böyleyim arkadaşlar. Keşke bu kadar becerikli, bu kadar çalışkan, çalışmayı seven, köyü sevmeyen biri olsaydım. Keşke arkadaşlar, keşke bu kadar da sürünmezdim. İnanın bu kadar da uğraşmazdım. Düzelemiyorum arkadaşlar. Tam da Ramazan geldi. Ramazan girdi. Allah'ın izniyle yarın akşam namazlar başlıyor. Teravih namazları. Oğuzhan'la konuştum canlar. Hepinize çok çok selam ver. Ne diyor biliyor musun? Seni destekleyen herkesten Allah razı olsun anne diyor. Arkadaşımın telefonunda, arkadaşının göre, kendinden şey bir arkadaşı, uzman arkadaşının telefonu varmış arkadaşlar. Ondan kanala bakmış. Anne veya de abonelerin yükselmiş veya de hani oğlum az seyrediliyorum diyeyim de normaldir anne bu deprem şeyinde de normaldir, o kadar olacak diye. Oğlum dedim <clears throat> hayırlı olsun dedim.
Başlarının gözlerinin sadakası olsun yavrum dedim. 300 lira almışsın dedim. Allah herkesten razı olsun dedim. Ramazan boyunca çekmeyi düşünmüyordum arkadaşlar. Dedim oğlum dedim ben Ramazan boyunca yetişemiyorum. Telefon arızalı dedim. Gerçekten benim telefonumda bir arıza var. Kimse gideremiyor arkadaşlar. Yazdım, size yazdığım mesajlar, beğeni atıyorum. Basıyorum şöyle, basıyorum beğeni butonuna böyle basıyorum arkadaşlar. Bakıyorum beğeni gitmiyor. Siyahlaşmıyor. Oğlum dedim böyle anlattım. Anne dedi 15-20 gün sonra telefonumu belki içeri koyabilirim. Ben senin kanalını hep ayarlarım. Hiç kimseye dedi şey yapma, göz telefonunu şey yapma. Ta ta bozarlar. Bu sefer de dedi kanalın kapanır. Üzülürsün dedi. Şimdi arkadaşlar Nisan ayında yani onun yanına gideceğim Allah'ın izniyle. Oy veya rahatsızım arkadaşlar. Rahatsız olunca gözüm hiçbir şey görmüyor. Bu yaprakların kalınlığı, inceliği hiç önemli değil. Arkadaşlar nasıl pişireceğinizi anlatayım size. Çünkü ben bunu yarın haşlarken videom çok uzun olacak. Mutlaka bahçelere iniyorum. Başka iş yaparken onu unuturum size. Aynı bunu dediğim gibi 2 saat suda bırakın arkadaşlar. 2 saat veya akşamdan doğrayın böyle sabaha kadar suda kalsın. Hiç önemli değil. Bol yıkayın. Kaynar suyun içine atın. Şöyle kaynamaya başlayınca saat tutun arkadaşlar. Kısık ayarda bir 10 dakika haşlayın. Eğer hemen yiyecekseniz yarım saat haşlayın. Hemen yemeyecekseniz buzdolabına koyacaksanız veya kavanoza da koyabilirsiniz. 10 dakika haşlayın yeter. Sonra soğuduk arkadaşlar. Soğuduktan sonra üzerine hani zaten üzerine mutlaka su, bunun şey suyu çıkar. O suyu alın üzerinden, o pis şey suyunu, kara suyunu. Ondan sonra bak çiçek yetiştiren arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Bunu haşladınız, 10 dakika haşladınız. Soğuk suyunu çiçeklerinizin dibine soğuduktan sonra dökebilirsiniz. Ben böyle haşlama sularını yazın rast gelince, canım da sağ olunca domateslerimi, biberlerimi, patlıcanlarımı, salatalarımı böyle dibine dam dam damlatıyorum arkadaşlar. Çok fayda ediyor. Bitki bitkinin gübresi oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ki hemen pişirirseniz arkadaşlar yarım saat haşladıktan sonra zaten pişip pişmediğini ıspanak gibi, yeşil yemek gibi anlarsınız. 2 baş soğan, bu çok soğanı sever. Biraz pırasa. Şöyle pırasanın yeşil şeyi.
Onları güzel bir kavurun. 3 diş sarımsağı koyun. Baharat herkesin gönlüne göre, kim ne baharatı severse onu koyun. En çok yakışan pul biber, karabiber, salça fazla yakışmaz buna. Bir kaşık salçanın yarısı. Onu koyun arkadaşlar. Sonra başka sevdiğiniz baharatlar varsa onları koyun. Pişmesine bakıyor, baktınız biraz sulandı. En son yumurtasını koyun. Kaç tane koyarsanız koyun yumurtayı. Karıştırmayın ama hemen. Yumurtayı koyduktan sonra olduğu yerde bırakın. Şöyle 5 dakika tencerenin ağzını açmayın. Yumurta kendine şöyle bir salmış. Bir karıştırın arkadaşlar. Mis gibi doğal, her derde deva, şifa bir bitki. Çünkü gerçekten dediğim gibi bu orman bitkisi. Bunu herkes her hani yerde yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar da gördüm zılpıt diyorlar. Bunun adı zılpıt değil, kabalak. Ha biz öyle diyoruz, kabalak. Çünkü doğada kaldı her şey. İşte canlar böyle dediğim gibi afiyetle bir güzel yiyin ondan sonra. Siz yeter ki benim oğluma destek çıkın. Benim oğlum, benim şeyim benim oğlumda. Ona küçücük şeyin hediyeniz olsun. Hiç sevmeseniz dahi açık bırakın telefonunuzu. Çalsın sonuna kadar. Al Oğuzhan senin olsun olun değil. Dünyalar benim olur arkadaşlar. Herkesiniz benim hayvan sevgimi, doğa sevgimi, insan sevgimi. Oğlum yukarı gitti şimdi kaynanası gile gitme oğlum diyorum. Alma diyorum, kuş bende kalsın, ben onu severim, onu bakarım ben diyorum. Adına da Maviş vermişler. Bir de torunumun bir kuşu var, onun adı da Çapkın. Maviş. Şimdi annesini ziyarete gitti. Oradan dönüşte alacaklar bunu. Ama şunu kesin kesin söylüyorum arkadaşlar. Ya ben hayvana doymayacağım, dünyaya doymayacağım. Ya bir hayvandan bir darbe görüp bir canımı yaktıracağım yani onlara. Bu kadar. Şu anda <laughs> 4-5 tane bahçede kedim var. Gözüm gibi baktığım tavuklarıma, gözüm gibi bakıyorum, inanır mısın? Kucağıma alıyorum, seviyorum. Bir tanesi rahatsızlandı. Zaten çoğu onun hastasıyım. Bakalım ne olacak. İnşallah iyileşir. Bir tane parol, ağrı kesici parol varmış evde. Onu dörde böldüm. Kaşıkta Ezdim onu. Suyla birlikte tavuğun ağzına tıktık. Ne olacak bakalım? Ölecek mi, sağacak mı? Ama kesinlikle kesinlikle bu blogumun açıklama bölümünde kabalak kavurması nasıl oluyor diye yazacağım. Herkesi kanalıma davet ediyorum. Herkesi desteğe davet ediyorum. Abonelik ücretsiz, destek vermek ücretsiz. Orada uzakta bir köy var. O köyde bir Satiye'nin Günlükleri, köy yaşantısı, doğa aşkı diye bir arkadaşınız var. Satiye ile hayata her şeye dair bir kanalı var. Onu unutmayın, görmemezlikten gelmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.